Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimize hız kesmeden devam ediyoruz. TYT kampımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Ve yeni konumuz İslam tarihi. Kaynağımız, bugünkü kaynağımız Hız ve Renk Yayınları. Buradan Hız ve Renk Yayınlarına teşekkürlerimi gönderiyorum. Sizleri de bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Her konuda farklı kaynakla karşılaşacaksınız. Değerli arkadaşlarım, zaten denemelerde denemeler bomba gibi gelecek. Siz hiç merak etmeyin orada. Yakınlaştıralım biraz. İlk sorumuz şu şekilde. Şimdi bu durumu yaratan temel neden aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım bizlere ne gibi bir durum verilmiş. İslam öncesi dönemde Arap Yarımadası'nda siyasal anlamda birlik sağlanamamış, Arap topluluklarının milli bir devlet oluşturamadıkları görülmüştür. Şimdi değerli arkadaşlarım, siyasi birlik sağlanamıyorsa demek ki İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'nda boylar halinde yaşama vardı. Ya da kabilecilik anlayışı vardı, değil mi? Bakalım şıklar arasında böyle bir şey var mı? Cahiliye döneminde yaşamalarıyla alakalı bir durum değildir. Bu siyasi birlikten bahsediliyor. Kabilecilik anlayışını bırakalım. Farklı dinsel inançlar var mıydı? Tabii ki vardı ama soru bizden onu istemiyor. Dış baskıların yoğun olmasıyla alakalı bir durum yoktur. Kölecilik varsa sınıf ayrımı vardır. Değerli arkadaşlarım, cevabımız kabilecilik olacaktır. O yüzden siyasi birlik sağlanamıyordu. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuz şu şekilde. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Hicret sonrası Medine İslam Devleti'nin temelleri atılmış. Hz. Muhammed siyasi, hukuki ve askeri yetkilerle donatılmıştır. Hz. Muhammed bazı durumlarda çoğunluğun istek ve görüşlerine göre karar almıştır. Bakın değerli arkadaşlarım, buna göre diyorsa şunun dışına çıkmayın. Bu kadar. Ona göre gidin, cevaba ulaşacaksınız. Müslümanlar devlet kurma gücüne ulaşmış mı? İslam devletinin temelleri atılmış. Doğrudur. Teokratik devlet ne demek? Din ve devlet işlerinin beraber yürütülmesi demektir. İslam devleti diyor. Tamamdır. Demokratik yöntemler var mı? Var. Peygamber çoğunluğun istek ve görüşlerine göre karar almıştır diyor peygamberimiz. Medine şehri önem kazanıyor mu? Kazanıyor. Peygamber şehri olarak bilinir zaten. Putperestlerle yapılan savaşlar artmıştır. Putperestlerle alakalı bir şey var mı burada? Savaşla alakalı bir şey var mı? Hayır, yok. O yüzden cevabımız E şıkkı. Devam edelim diğer bir sorumuza. Burada güzel bir yorum yapmamız lazım. İslamiyet öncesi Araplarda göçebe yaşam tarzının görülmesi ve iklimin elverişsiz olması aşağıdaki alanlardan hangisinin daha az gelişmesine olanak sağlar? Şimdi değerli arkadaşlarım, iklim elverişsizse, kuruysa sizce tarım gelişir mi? Gelişmez. Göçebelerse temel geçim kaynağı hayvancılık olur. Çadır sanatı göçebelikten dolayı vardır. İslamiyet öncesi Türkler gibi düşünün. Ticaret gelişir mi? Gelişir. En önemli panayır biliyorsunuz ki Ukaz panayırıdır. Askerlikte konar göçer oldukları için gelişir. Cevabımız tarımdır.
Geldik diğer bir sorumuza. İki gözümün çiçekleri. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Arabistan Yarımadası ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Kervan ticareti yaygın mı? Yaygın. Az önce bahsettik. Göçebe kabileler, o yüzden siyasi birlik sağlanamamıştı. Tamam. Mekke kutsal bir merkez olarak ziyaret edilmektedir. Hem İslamiyet'ten önce hem İslamiyet'ten sonra kutsaldı değerli arkadaşlarım. Güçlü siyasal birlikler kurulmuştur. Şunu bir bırakalım. Mekke, Medine ve Taif önemli şehirlerdir. Kutsal yerlerdir. Ancak güçlü siyasal birlik yoktu. Neyden dolayı? Kabilecilikten dolayı değil mi? Az önce çözdük, cevabımız D şıkkı. Geldik diğer bir sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Abbasiler döneminde Türklere önem verildiğini gösteren bir uygulama değildir? Türklerden oluşan Samarra şehri. Türkler için şehir kuruyorsan önem veriyorsun. Türklerin savaşçı özelliklerini korumak istemeleri. O yüzden şehirler kuruldu zaten. Türkleri devlet hizmetlerinde önemli görevlere atıyorsa önem verildiğini gösterir. Türklerden oluşan Avasım adı verilen eyaletleri kurmaları A ile D şıkkı birbirini götürdü. İkta sistemi ile alakalı bir şey yoktur ki zaten ikta sistemini getiren Hazreti Ömer'di. Devam edelim. Bu bilgiye göre Hendek Savaşı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Dikkat ettiniz değil mi? Bu bilgiye göre diyor sadece. Bakalım. Medineli Müslümanlar Hendek Savaşı'nda İranlı Selman-ı Farisi'nin önerisine uyarak Medine'nin çevresine hendekler kazmışlardır. Bu TYT'de gelmez de bu kişi. AYT'de gelebilir. Dikkat ediyoruz. Bakalım. İslam Devleti'nin resmen kurulmasını sağlamıştır. Bedir Savaşı'ndan sonra zaten kurulma aşamasına geçiyordu değil. İslamiyet İran yerleşik kültüründen etkilenmiştir. Kültürle alakalı bir şey yok. Sadece diyor ki İranlı Selman-ı Farisi. Müslümanlar için bir savunma savaşı. Şunu bir bırakalım, birazdan güzel bir yorum yapacağız. Medine'ye yerleşmek amaçlanmıştır. Zaten Medine'deler. İslam ordusunun dağılması önlemek istenmiş. Öyle bir şey yok değerli arkadaşlar. Öyle bir yorum yapamayız zaten. Ancak diyor ki Medine'nin çevresine hendekler kazınması. Amaç nedir? Demek ki bir saldırı olacak. Biz de savunmaya geçeceğiz. Cevabımız C şıkkı. Devam edelim. Arka sayfaya geçelim. Bakalım bakalım. İslamiyet öncesi Arabistan'da arazinin verimsiz olması aşağıdakilerden hangisinin gelişmesine neden olmuştur? Arazi verimsizse tarım yok. Tarım yoksa bunlar neye başvuracak? Tabii ki ticarete başvuracak değil mi? Bakalım şıklar arasında böyle bir şey var mı? Böyle yorumlar yapın değerli arkadaşlarım. Yorum gücünüz gelişsin. Tarih sadece bir ders olmakla kalmasın. Yorum gücünüzü geliştirin. Şehir hayatının önem kazanmasıyla alakalı bir şey yoktur. Verimsiz arazi ise göçebe olurlar. Güçlü siyasal birlik kabilecilikten dolayı yoktu. Dışarıdan Arabistan'a göçün başlaması. Sanki çok toprak var da verimli toprak. Geç. Kervan ticareti bırakalım. Mimari yapının gelişmesi göçebeler genellikle. O yüzden cevabımız kervan ticareti. En önemlisi hangisiydi? Bir kez daha yazalım. Ukas Panayırı.
Geldik diğer bir sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnek olarak gösterilebilir? Bakalım neymiş? İslam öncesi yaygın olan Arap kültürü ile İslam'ın kabulünden sonraki Arap kültürü arasında farklılıklar bulunmaktadır. Yani diyor ki İslamiyet kabul edildikten sonra Arap kültürü gibi, ya şöyle ya, İslamiyet öncesi Arabistan ile İslamiyet'ten sonraki Arap kültürü arasındaki farklılığı bizden istiyor. Anladık değil mi? Bakalım kadınlara yönelik olumsuz davranışların kaldırılması. Şunu bir bırakalım. Arapların ticarete uğraşmaları. İslamiyet önce de bunlar uğraşıyordu. Kabe'nin kutsallığı ne dedik? Hem öncesi hem sonrasında kutsaldır. Sınıf farklılıkları ve kölecilik. Köle varsa sınıf farklılıkları vardır. İkisi birbirini götürdü. Ancak biliyorsunuz ki İslamiyet kabul edildikten sonra kadınlara daha fazla değer verilmiştir. Çünkü öncesinde kız çocukları diri diri gömülüyordu ve kadınların hiçbir hakkı yoktu. Erkek birden fazla kadınla evlenebilirdi. Geldik diğer bir sorumuza. Şöyle yapalım, sığmıyor galiba. Tamam mı? 1258 yılına kadar varlığını sürdüren Abbasilerde görülen durumlarından hangileri merkezi otoritenin zayıf olduğunu gösterir? Abbasiler. 750 yılında çıkan isyan sonucu Emeviler yıkılmış, devletin başına Abbasi hanedanı geçmiştir. Merkezin zayıf olduğunu nasıl anlayacağız? Şimdi topraklarında Tevaifi Mülük denilen devletlerinin oluşması. Şimdi arkadaşlar diyordur. Özellikle sayısalcılar diyordur. Hocam Tevaifi Mülük ne demek? Tevaifi Mülük Abbasilerden ayrılan küçük devletçiklerdir. Böyle bir durum karşısında merkezi otorite zayıf olur mu? Olur. Gazneliler ve Selçukluların koruması altına girmeleri, bir devlet başka devletin koruması altına giriyorsa zayıftır. Kuzey Afrika'da Fatımi, İspanya'da Endülüs Emevi devletlerinin kurulması, onlardan ayrı devletleri kurulmuşsa otorite zayıftır. İslam Rönesansı'nın yaşanması zayıf oldukları ile alakalı bir şey değildir. Cevabımız 1, 2, 3 olacaktır. Devam edelim. Şimdi diyor ki bu olaylar aşağıdakilerden hangisiyle gerçekleşmiştir? Bakalım neymiş? Müslümanların güvenliğe kavuşması, Arap İslam Devleti'nin temellerinin atılması. Bakın temellerinin atılması diyor. İnşallah Bedir Savaşı yapmamışsınızdır. Mekke'nin alınması 630 yılıdır. Daha var. Daha devleti kuracağız. Mute Savaşı aynı şekilde Bizans'ta yapılan ilk savaştı. Kabe'nin Müslümanların eline geçmesi. Hicretten sonra Müslümanların güvenliği sağlanmış. Peki hicret ne? Mekke'de Medine'ye olan göç hareketidir. Arap İslam Devleti'nin temelleri hicretten sonra atılıyor. Az önce sanırım çözmüştük. Geldik diğer bir sorumuza. Eminim ki yanlışınız yoktur. İslamiyet'in yayılması ve fetihlerin hızlanmasında aşağıdakilerden hangisinin rolü olduğu söylenemez. İslamiyet nasıl yayıldı? Değerli arkadaşlarım, önemli etkenler nelerdi? Ganimetlerin savaşa katılanlar arasında paylaştırılması. Bedir Savaşı'ndan sonra İslam savaş hukukunun temelleri atılmıştı. Savaşta ölenlerin şehitlik mertebesine ulaşması fetihleri hızlandırır bu. Bakın basit bir şey olarak görmeyin. İslamiyet'in eşitlik ilkesini öne sürmesi en önemli etkenlerden biridir. Müslüman olmayanlara da hoşgörülü yaklaşılması fetihlerin hızlanmasını ve İslamiyet'in yayılmasını sağlar. Halifeliğin seçimle belirlenmesine karar verilmesi normal bir yönetim yapısıdır değerli arkadaşlarım. Fetih ve yayılmayla alakalı bir şey yoktur. Cevabımız E şıkkı. Geldik diğer bir sorumuza.
Bu bilgilere bakılarak yargılarından hangilerine varılabilir? Bakalım. İslamiyet öncesi Arabistan'da Bedevilerin gök cisimlerine dair inançları ışığında sürülerini otlattıkları ay üzerine yoğunlaşıyordu. Aya tapma çoban yani göçebe bir topluma karşılık gelirken güneşe tapma bir tarım toplumuna yani yerleşik topluma karşılık geliyordu. Şimdi burada inanç farklılığı var mı değerli arkadaşlarım? İslamiyet öncesi Arabistan'da birden fazla inanç vardı. Özellikle putperestlik oldukça yaygındı değil mi? Şimdi A şıkkına baktığımızda inanışların yaşam tarzına bağlı olarak değişkenlik gösterdiğine sanırım cevaba hemen ulaştık. Bedevilerin savaşçı bir toplum <laughs> olduklarına, bedevi ne demek? Göçebe demek değerli arkadaşlarım. Çöl hayatında misafirperverliğin çok önemli olduğu, bunun dışına çıkmayın bu bilgilere bakılarak diyor. Haram aylarında Kabe'nin ziyaret edildiği ile alakalı bir şey yok. İnanç farklılığından bahsedilmiş. Karataş taşının kutsal sayıldığında yani Hacerül Esved. Cevabımız burada A şıkkı olacaktır. Canımın cananları, iki gözümün çiçekleri. Sorularımız bu şekildeydi. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Beğenmeyi unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.